TerraHaberTR kanalından herkese merhaba. Binance Borsası Futures Şampiyonları iki bin yirmi dört yarışması ile karşımızda. Bu yarışmada büyük ödül bir Bitcoin olacak. Öncelikle Binance hesabınız yoksa veya Binance hesabınız var ve Futures hesabınızı aktif etmemişseniz Futures referans linkimiz üzerinden hem Binance'e üye olabilir hem de Futures hesabınızı aktif edebilirsiniz. Bunu gerçekleştirdiğinizde on dolar kazanacaksınız. Futures referans linkimize tıkladığınızda gördüğünüz gibi açılan sayfada mail adresinizi veya telefonunuzu girerek, eğer üye değilseniz tabii ki burada, e, üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hem Futures kampanyalarından faydalanmış olacaksınız bu şekilde, hem de avantajlı bir şekilde Binance'e üye olabil-, olabileceksiniz ve on dolar kazanacaksınız. E, şimdi kampanyanın biz detaylarına geçmek istiyoruz. Futures hesabımızı aktif ettik veya halihazırda zaten aktif diyorsanız ben detaylara geçmek istiyorum. Etkinlikte ödül havuzu yüz elli bin dolar olacak. Etkinlik süresi yirmi dokuz Ocak ile on dört Şubat tarihleri arasında gerçekleşecek. Şimdi etkinlik sayfasına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi etkinliğin başlamasına iki gün dokuz saat kaldı. Şimdi katıl butonuna tıkladığınız zaman etkinliğe katılmış olacaksınız. Biz de burada sizle beraber kaydımızı yapalım. Detaylarına gelecek olursak etkinliğin, burada etkinlikle alakalı Binance borsası epey detaylı bir açıklama yapmış. Etkinlik beş farklı kategoride olacak. Ödül havuzunun bir sonraki seviyeye ulaşmasına katkıda bulunarak daha büyük ödüller kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Binance burada herkesi kapsayıcı bir şekilde bir etkinlik oluşturmuş. Yani çok yüksek hacimlerde işlem yapmadan da para kazanabilirsiniz. Nasıl katılacaksınız? Şimdi katıl butonundan etkinliğe katıldık. Bu etkinlikte Binance vadeli işlemlerdeki Coin Futures veya U S D Futures sözleşmelerinde yapılan işlemler geçerli olacak. beş farklı kategori şu şekilde sıralanmış. Şampiyonlar kategorisinde en yüksek P N L elde eden kullanıcı sıfır nokta yetmiş beş Bitcoin'e kadar ödül kazanacak. P N L sıralamasında eğer ilk yirmiye girerseniz sıralamadaki yerlerinize göre de ödüller kazanacaksınız. R O I şampiyonu, burada çok yüksek hacimler yapmanıza gerek yok. En iyi trade'i yapan, yani en çok R O I elde eden kullanıcı da sıfır nokta yirmi beş U S D T'ye, burada U S D T yazmışlar ancak bu Bitcoin arkadaşlar, sıfır nokta yirmi beş Bitcoin'e kadar ödül kazanacak. E, garanti ödül havuzu var. Yani garanti ödül kazanmak isteyenler için elli bin U S D T veya üstü hacim yapan kullanıcılar on beş bin U S D T'ye kadar ödül havuzunu paylaşacak. İlk işlem ödülleri de var. Eğer ilk iş-, ilk futures işleminizi yapıyorsanız on dolar kazanacaksınız. Ayrıca sizi biz de davet ettiğimiz için on dolar kazanacağız bizim referansımızdan üye olursanız. Siz de Binance üyesiyseniz kendi, e, tanıdıklarınızı, çevrenizdeki kişilere Futures referans linkiniz üzerinden üye yaparak on dolar kazanabilirsiniz. Şimdi dinamik ödül havuzu nasıl çalışıyor? Şimdi tabii etkinlikte yüz elli bin dolara kadar ödül havuzu açıklanmış ancak burada, e, belli bir seviyeler var.
üç milyar dolara kadar bir alım satım hacmi oluşursa seksen bin dolarlık dinamik ödül havuzu açılacak. İşte burada dokuz milyar dolara kadarlık bir alım satım hacmi oluşursa yüz elli bin dolarlık bir U S D T ödül havuzu açılacak. Şimdi burada biz diğerlerine bakmamıza çok gerek olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü bu dokuz milyar dolarlık hacim sınırı çok kolay aşılır ve yüz elli bin dolar dağıtımı gerçekleşir. Dinamik ödül havuzunda tüm kullanıcıların yaptığı işlemler etkili olacak. Yani o yüzden bu sebeple dokuz milyar dolar çok rahat, e, biz Türk kullanıcıların bunu gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Buradan etkinlik katılım mekanizmalarına bakalım. E, şampiyonlar bölümünde gördüğünüz gibi burada tabii dinamik ödül havuzundaki aşamalar gösterilmiş ancak biz burada en son aşama yani dokuz milyar dolarlık seviyeye bakalım. Çünkü bu çok rahat aşılacaktır. Birinci sırada olan, yani en iyi hacme sahip olan kullanıcı sıfır nokta yetmiş beş Bitcoin'i kazanacak. İkinci sıradaysanız on bin dolar, üçüncü sıradaysanız beş bin dolar ve bu şekilde on birinci ve yirminci sıradakiler de bin yedi yüz elli dolar, e, ödül kazanacaklar. Bu şampiyonlar kategorisindeki ödül havuzu. Bu A kategorisi yani. Şimdi burada bir de R O I şampiyonu var. R O I şampiyonuna gelecek olursak burada çok yüksek hacim yapmanıza gerek yok. Önemli olan başarılı olmanız, kazanç oranınızın yüksek olması. Burada da birinci olan, e, sıfır nokta yirmi beş Bitcoin kazanacak. İkinci sıradaysanız beş bin dolar, üçüncü sıradaysanız iki bin beş yüz dolar ve artık işte yirminci sıradaki kişi de bin iki yüz elli dolar para kazanacak. Gayet de güzel. otuz altı saat sonra günlük olarak R O I sıralaması sayfada güncellenecek. Kendi sıralamanızı buradan görebileceksiniz. Burada nasıl hesaplandığına dair bir hesap formülü açıklanmış. Bunu detaylı olarak bakarsınız. C garanti ödül bölümünde ise eşit şekilde paylaştırılacak arkadaşlar bu ödül. Biz yine do-, en son aşamadaki on beş bin dolarlık havuza bakalım. dokuz milyar dolarlık bir hacim aşılırsa on beş bin dolarlık bir dağıtım gerçekleşecek. elli bin dolar ve üstü hacim yapan tüm kullanıcılar bu on beş bin doları paylaşacak. Katılım mekanizması dört. İlk futures işlemini yapan, yani ilk futures işleminizi yaptığınızda on dolar direkt garanti olarak kazanacaksınız. Binance hesabınız yoksa Binance hesabınızı oluşturarak işte biz paylaşacağız. Şimdi katıl butonuna tıklayacaksınız. Kimlik doğrulamanızı tamamlayacaksınız. Sadece Binance vadeli işlemlerinizi açmanız yeterli olacak. Formaliteden bir işlem yapıp on dolarınızı kazanabilirsiniz. Binance hesabınız var ancak hala vadeli işlemlerde işlem yapmadıysanız aynı şekilde kampanyadan faydalanabileceksiniz. Şimdi katıl butonuna tıklayacaksınız. Vadeli işlemlerini hesabınızı açıp ilk işleminizi yaptığınız zaman on dolar kazanacaksınız arkadaşlar. Şimdi katılım mekanizması E. Burada her arkadaş için on dolar kazan diyor. Biz referans linkimizi paylaştık. Videomuzun altına da bunu ekleyeceğiz. Referans linkiniz üzerinden siz de arkadaşlarınızı, çevrenizdekileri davet ederek her kişi için on dolar kazanabileceksiniz.
Burada e, bazı uyarılar yapılmış. Katılım mekanizması E için davet edebileceğiniz arkadaş için bir sınır yoktur diyor. Yani istediğiniz kadar arkadaşınızı davet edebilirsiniz. Her arkadaşınız için on dolar kazanacaksınız. on arkadaşınızı davet ederseniz yüz dolar kazanmış olacaksınız. Katılım mekanizması D'de ödül kazanan yeni kullanıcılar arkadaşını davet ederek katılım mekanizması E'den ek ödülü hak kazanabilirler. Hem D kategorisindeki ilk işleminizi yaparak ödül kazanabiliyorsunuz. Hem de daha sonradan arkadaşınızı davet ederek de ödül kazanabiliyorsunuz. Bunları söylüyor. Burada ilk gelen alır esasına göre dağıtılacağını söylüyor ve buradaki ödül havuzu altmış bin dolar. Ya bu ödül havuzu bitmez arkadaşlar. Yani çok fazla bu referans işlerine giren, insanları davet edenler yok. Bence burada biraz farklı olup çevrenizi buraya davet ederseniz kişi başı on dolarınızı çok rahat bir şekilde alırsınız. Bu etkinlik başka bir etkinliklerle birleştirilemez diyor. Burada detaylar gelmiş artık. Ödül dağıtımları ile ilgili etkinlik on dört Şubat'ta bitecek. Türkiye saatiyle üçte bitecek. Ve bu tarihten sonra otuz gün içinde ödüller dağıtılacak. Ödül kazananları Binance Global Türkçe ve Binance Türkçe Duyuru Telegram kanallarından da açıklanacak. Ödüller transfer edilebilir ve çekilebilir kupon olacak. Yani direkt cash para olarak. Bunlar e, komisyon indirim vesaire değil. Direkt dolar olarak hesabınıza gelecek. Binance borsasındaki ödül platformu aracılığıyla tüm ödüllerinizi kullanabileceksiniz. Hesabınıza alabileceksiniz. Tüm kuponlar süresi dağıtıldıktan otuz gün sonra sona erecek. Yani eğer hak kazanırsanız otuz gün içerisinde kuponlarınızı mutlaka kullanın. Burada hüküm ve koşullar bölümünde en önemli madde şu. Bu etkinlikten sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kullanıcılar faydalanacak. Yani Binance borsası biraz Türk kullanıcıları vadeli işlemlere alıştırmak istiyor. Onlara öğretmek istiyor. Bu şekilde kampanyalarla vadeli işlemleri aktif etmek istiyor Türkiye'de de. Biz vadeli işlemlerin çok riskli olduğunu düşünüyoruz. Ancak bilmemiz gerektiğini de düşünüyoruz. Özellikle yani e, piyasadaki fiyat hareketlerini, neyin neden gerçekleştiğini, bu kadar sert hareketlerin neden olduğunu anlayabilmeniz için vadeli işlemleri mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani kullanmıyor olsanız bile vadeli işlemleri bilin. Bu sebeple de bu etkinlik güzel bir etkinlik. Güzel ödülleri var. Zaten halihazırda vadeli işlemlerde işlem yapan kişiler için de hani önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz. Kendi yeteneklerinizi gösterin. Takipçilerimiz arasından da çok yetenekli kişiler var. Videom bu kadar. Size detaylandırmak istedim. Metin olarak paylaştığımız haberi bir de size video olarak anlatmak istedim. Hangisini tercih ederseniz video anlatım olarak da dinleyebilirsiniz. Sayfamız Terra Haber Portalı, Twitter'da aktif TerraHaberTR rumuzuyla bulabilirsiniz bizi. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.